Gerçekten e, şimdi Mehdi Aleyhisselam'dan bahsetmen çok iyi oldu Didemciğim. Çünkü e, Mehdi Aleyhisselam'la ilgili hadislere baktığımızda hatta biliyorsunuz e, Museviler de aynı kişiyi beklerler. Onlar Kral Moşiyah diye beklerler. Fakat aynı kişidir beklenen bu ahir zamanda gelecek olan. Zaten e, Musevi kaynaklara baktığımızda ahir zaman beklentilerinin yaklaşık tamamının, çok büyük bir kısmının e, İslam'la mutabık olduğunu görüyoruz biz. E, o da aslında bizim için çok büyük bir müjde inşallah. O, e, bu da bizim ahir zamanda olduğumuzu bildiğimiz e, örneklerden, delillerden bir tanesi olmuş oluyor inşallah. Şimdi hem Musevi kaynaklarda e, hem aslında e, bazı Hristiyan kaynaklarda ve hem de İslami kaynaklara baktığımızda Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın sadece ideolojik mücadeleyle dünyadan bu belayı kaldırdığını görüyoruz. Çünkü Mehdi Aleyhisselam inşallah kan dökmeyecek oluyor. Tek bir kişinin bile burnu bile kanamayacak oluyor. E, bütün e, savaş malzemeleri ortadan kalkıyor. Bunlar e, bir, birçoğu yine Musevi kaynaklarda da olan e, bilgiler. Şimdi bu nasıl oluyor? Demek ki sadece ideolojik mücadeleyle oturduğu yerden, hatta kendi sedirinden hükmedecek oluyor. İdeolojik olarak e, insanların fikri değişecek. Bu şekilde ortadan kalkacak. Aslında biz bunu e, gerçekten Allah'ın dünyayı bu şekilde yarattığını ve ideolojik mücadelenin tam olarak e, bir karşılık vereceğini tarihten, yakın tarihten de görebiliyoruz. Buna baktığımızda mesela sürekli e, bir Suriye örneği her gün artık bizim karşımızda. E, tek bir kişiye normalde hep e, konsantre olmuş durumda insanlar. Mesela hep Esad gitse kavga biter zannediyorlar. Halbuki öyle bir şey olmaz. Yani e, bugün Esad Suriye'yi terk etse, bütün e, hatta kendi ailesi, akrabaları, onu savunan kişiler de oradan çıksa, bugün yine aynı şekilde yani e, o Baas e, iddiası, o Baas ideolojisi orada durduktan sonra e, Esad gider, başka birisi gelir. Yine aynı şekilde insanlar ezilmeye devam eder. Burada zaten baba Esad e, başa geldiğinde yirmi yıl boyunca, ondan önce yirmi yıl boyunca Baas zaten Suriye'yi yönetiyordu. Yine insanlar eziliyordu. Yani Hafız Esad'ın başa gelmesiyle Suriye'de insanlar ezilmeye başlamadı. Bu işte de, de, Deccaliyet ideolojisi geldiğinden beri olan bir şey ve e, sadece başındaki diktatör gittiğinde de biten bir şey değil. Mesela E, aynı şekilde Baas sistemi insanları Irak'ta da eziyordu. Fakat Saddam Hüseyin'in idam edilmesinden sonra biz Baas'ın bittiğini görmedik. E, normalde o ideoloji hiçbir şey olmadı. Neden olmadı? Çünkü aynı şekilde komünist ülkeler arasında olan e, pakttan dolayı o ideoloji beslenmeye devam etti. Bu sadece e, ekonomik olarak birbirlerine yardımcı olmalarıyla e, ortaya çıkan bir şey değil. Aynı eğitim devam ettiği sürece o ideolojiyle yetişen ve o ideolojinin savunucusu olan yine aynı şeyleri yapacak insanlar e, ortadan kalkan insanların yerini dolduracak bir duruma geliyor. Bu sefer aynı şey devam ediyor. İşte Hazreti Mehdi Aleyhisselam inşallah insanların fikrini, zihnini, e, inancını değiştireceği için bu ortadan kalkacak. Yoksa teker teker insanları bulunduğu konumdan çıkartacağı için değil. Böyle bir e, beklenti, mesela askeri bir çözümle beklenti, sadece diplomasiyle bir beklenti olmaması gerekiyor. Yoksa Suriye konusunda Artık yaklaşık her ay çok büyük toplantılar yapılıyor. Bütün e, insanlar bir araya gelip bir çözüm arıyorlar. Tabii ki aramaması gerekiyor. Yani e, barış için yapılan her türlü adıma biz zaten e, destek oluruz. Fakat bu kesin bir çözüm olmayacağı belli. Mesela e, bir İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra varlığını devam ettiren ve Sovyetler Birliği'nden sonra çöken Doğu Avrupa ülkelerindeki diktatörleri biz bakıyoruz. O aslında Sovyetler Birliği'nden sonra çökmelerinin nedeni o ideolojinin aslında gücünü yitirmesi. Yani komünist ideolojinin gücünü yitirmesi ve halkın arasında artık kendilerini destekleyecek bir durum bulamaması. Fakat tamamen de ortadan kalkmadığı için, yani materyalizm, Darwinizm tam ortadan kalkmadığı için, dün burada hatırlarsanız yine anlatmıştık. E, kolektivizm adı altında bu sefer Doğu Avrupa ülkeleri bazı yerlerde insanları böyle değişik bir e, ruh haline sokup bu sefer psikolojik olarak ezmeye başlıyor. Mesela o ülkelerde e, birçoğunda biz baktığımızda e, çok yüksek gayri safi milli hasıla olduğu halde insanlar mutsuz, her gün intihar ediyorlar. Çok yüksek alkol kullanım oranları ve bu yüzden ölüm oranları gerçekleşiyor. E, aynı şekilde mesela başka yerdeki diktatörlüklerde de aynı, aynı şeyi biz görüyoruz. Sadece o ideoloji ortadan kalktığında veya zayıfladığında e, sona geldiklerini görüyoruz. Güney, e, Güney Amerika'da da aynı şey olmuştu, hatırlarsınız. E, çeşitli örnekleri bakabiliriz hatta. Mesela Nikaragua'da Anastasio Somoza e, bir diktatördü fakat ideolojisi tabana yayılmamış bir diktatördü. Dolayısıyla yetmiş dokuzda e, teslim oldu halk ayaklandığında. Fakat daha farklı bir yerde mesela El Salvador'da e, komünizm ideolojisi çok fazla tabana yayılmıştı ve çok fazla savunanı vardı. on iki yıl boyunca iç savaş sürdü. yetmiş bin kişi hayatını kaybetti. Şimdi e, böyle bir şeyin sonunda ancak ve yine dışarıdan Amerika'nın müdahalesiyle bu sona erdi yani. Yoksa ideoloji orada durduğu için ve kendi tabanından e, bir destek olduğu için, kendi eğitimi devam ettiği için insanlar e, o ideolojiyi ve o diktatörlüğü desteklemeye devam ettiler bir süre sonra. Zaten bin dokuz yüz seksenden itibaren de yine eski bir e, gerilla grubu olan bir parti yine başa geldi. Yine komünizm ideolojisinin orada bitmediğini biz gördük. Zaten bugün e, bugünün Güney Amerika'sına baktığınızda komünizmin çok fazla insanlar hayatında yer aldığını, bu yüzden de çok fazla e, çok fazla yeraltı kaynaklarına ve doğal kaynaklara sahip oldukları halde e, gelişemediklerini görüyoruz. İşte Mehdi Aleyhisselam inşallah bunun gibi çok fazla sayabiliriz fakat vaktimiz yetmez. Bunun gibi kanlı ve insanları ezen, insanları dinden uzak tutan, insanların imanlarına e, hasar veren ideolojileri ortadan kaldıracağı için inşallah e, dünya değişecek. Mehdi Aleyhisselam hiçbir şekilde e, askeri bir çözümle sonuç almayacak. Hiçbir şekilde e, sadece diplomasiyi kullanarak, sadece böyle politik çözümlerle sonuç almayacak. İman hakikatleriyle, imanı anlatarak, insanların Allah'ın varlığına iman etmesiyle, dolayısıyla bu tip, e, çünkü karşısındaki de onun bir din. Mesela bütün bunların hepsinin kökenine baktığımızda faşizme, komünizme, başka ideolojinin de temeline baktığımızda onların da temelinde kendilerinin dayandığı Darwinizmi görüyoruz. İşte bunu ortadan kaldırarak İslam'a hakim edecek inşallah.
İnşallah.